AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. 15 Temmuz 2016 yılında FETÖ tarafından yapılmak istenen hain işgal girişiminin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dik duruşu ve aziz Türk milletinin şanlı direnişiyle engellendiğini hatırlatan Angı, bundan tam 6 yıl önce yaşanan o karanlık gecede ülkemizin birliğine ve bütünlüğüne, barış ve huzuruna kasteden alçaklar halkımıza kurşun sıkarak, tanklarla saldırarak vatanımıza ihanet etmişlerdir. 15 Temmuz gecesinde ezanlarımızı susturmak ve bayraklarımızı indirmek isteyen hainler büyük bir hüsrana uğratılarak darbecilere demokrasi dersi verilmiştir. O kara gecede bir kez daha şahit olduk ki Türkiye'de darbeler dönemi artık geride kalmıştır. Aziz vatanımız üzerinde alçakça plan yapanların amaçlarına ulaşmalarına müsaade etmeyeceğiz. Ülkemizin birliğini ve bütünlüğünü bozmak isteyenlere asla izin vermeyeceğiz, dedi.
Engellemeye çalışmaları.
MHP Konya İl Başkanı Remzi Karaaslan da 15 Temmuz 2016'daki hain kalkışmanın Türk Devleti'nin işgali, ülkemizin ve milletimizin bölünmesi, demokrasimizin hançerlenmesine yönelik bir ihanet ve acımasız bir terör saldırısı olduğunu vurguladı. 15 Temmuz 2016 gecesi demokrasiye pranga vurulmak istenmiş, millet iradesi Türk ve Türkiye düşmanları tarafından hain bir saldırıya uğramıştır diyen Karaaslan mesajını şu cümlelerle noktaladı. Şunun özellikle bilinmesini isteriz ki hiçbir bahane demokrasiden kopuşa, silahlı müdahaleye ve ara rejim özlemlerine dayanak teşkil edemeyecektir. Türkiye 15 Temmuz 2016 gecesi demokrasisine ve hukuk devleti yapısına kasteden hain ve alçakça bir saldırıyı geri püskürterek şunu açıkça göstermiştir. Gücünü sandıktan, yetkisini asil Türk milletinden almayan bir iradeyi asla meşru kabul etmeyiz. Demokrasi ve asil Türk milletinin iradesi dışında bir seçeneğe de boyun eğmeyiz.